Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte, bu arada davet geldi, o yüzden çıktım. Bugün arkadaşlar bul görevini tamamlayacağız. Bul görevini tamamlayınca da büyük kutumuzu açacağız. İçinden neler çıkacak bilmiyorum ama bul görevine hemen başlayalım. Zaten beş yüz elli kupa oluruz diye düşünüyorum bu videoda. Uzun zamandır YouTube kanalıma video atmıyordum. Yani o yüzden yeni geri döndüğüm için bir like atarsınız. Abone olmadıysanız da abone olmanızı isterim. Lan dur dur dur. Bir dakika. Hayır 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 hayır. Hayır. Uf. Abi ilk baştan kötü başladık. Rezillik. <laughs> Uzun zamandır Brawl Stars oynamıyordum. Yani oynuyordum aslında. Ama bilmiyorum, kaybettim. Yüksek kupalar aslında da çok zor değil ya. Neyse. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Şurada bir şeyli var. Alacağım seni. bir, iki. Güzel, bir kişi aldık. Görevimizi tamamlamak için tam tamına da on iki kişi daha almamız gerek. Hadi bakalım. Şöyle rush attım. Gel bakayım. Abi kaçtı adam. Adam kaçtı. Tamam, güzel aldık. Şimdi Oriko'yu da alacağım ben. Bekle, ultim doldu. Şöyle rush. Güzel. üç kişi aldık. Hadi bakalım. Dynamike var. Dynamike bize sıkıntı yaratır bu arada, çok pis. Oo. Bir dakika. Bir dakika, sakin ol reis. Abi abi öldük. Tamam. Aldık, kupamızı aldık. Ve üç kişi de öldürdük. Tam tamına daha kaç kişi öldürmemiz lazım? Matematik. Ve tamam, on kişi daha öldürmemiz gerek. Hemen devam ediyoruz. Şöyle kutumuzu alalım. bir, iki, üç. Güzel. Bir keskin nişancılardan uzak durmamız gerek. Hele hele bir ileriden. İkinci atışı acayip fazla vuruyor ve sen A F K mısın dostum? O A F K'ymış yani. A F K değilmiş de. Hareket etmiyor. Adam saldı bana bildin. <laughs> Güzel. Bir kilimizi aldık. Şöyle devam ediyoruz. Gale ne yapıyorsun? Sana yetişeceğim. Sana yetişeceğim. Oo, çok az trambolini kısalttılar tabi. Çok az artık. Şöyle bir güzel. Bir dakika. Aldım ben bu Jack'i alacağım abi. İnat ettim. Çok güzel inat ettiklerim oluyor her zaman. <laughs> Eksi iki aldık. Daha dokuz kişi daha almamız gerek. Hızlı olmamız gerek. dokuz kişi mi diyor? Evet, dokuz. Hadi bakalım. Bu maçta beş kişi alalım. dört kişi kalıyor sonra. Çok iyi olur. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. Mortis'i alırız yanımıza gelse. Abi. Şimdi aa, Mortis, sana o kutuları vermeyeceğim bu arada ben.
Brock hayır. Bir tanesini aldı. Diğerini vermem ben sana. Oo, şekil hareketler. Şöyle. Şöyle kutuları alırsam zaten kimse beni alamaz. Şöyle bir. Mortis aldı mı abi? Aldı. Dur şu bulu almamız gerek. Abi aldı beni ya. Nasıl olabilir bu? Alamaz beni. Sıfır kill aldık. Çok kötüyüz ya. Devam ediyoruz arkadaşlar. İnşallah yarın bitireceğiz bu görevi. <laughs> Evet. Benim de hesabımda hiçbir şey yok arkadaşlar. Böyle şey mi olur ben de bilmiyorum ama Frank var bu arada. Frank sen durarak ateş edebiliyorsun. Frank. Frank. Evet, Frank dinlemiyor beni. Güzel. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört. Aldım seni. Bu arada ne diyecektim ben ya? Heh, hesapta hiçbir şey yok arkadaşlar. Efsanevi çıkartma oranım sıfır nokta bin dört yüz altmış üç. Çok yüksek ya. Şöyle Nani var. Abi. Ben de beleşçilik yaparım. Güzel. <laughs> Arkadaşlar beleşçilik. Vallahi çok iyi oldu. Bir dakika. Poco beni alamaz diye düşünüyorum. Alamadı. Güzel. Geleceğim şimdi Poco'ya. Biraz yanımda olsun. Daryl. Güzel Daryl, al onu. Daryl al onu. Şöyle ben de seni alayım. Şöyle seni de aldım. Güzel. Güzel. Sevdim bu maçı. Güzel. beş kişi aldık işte arkadaşlar. Yani yüksek kupalar. Ben düşük kupalarda bir kili zor alıyorum. Yani bir kill değil de yani bir yedi kişi falan rahat alamıyorum. Ama burada beş kişiyi rahat alıyorum ya. Güzel. dört kişi daha alırsak görevimiz tamamlanacak. Nani kızgın. Nani kızgın. Şöyle bir, şöyle iki ama uzakçı ya. <clears throat> Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle şimdi mister P'yi alabiliriz. Abi ama ya uzakçı hepsi ya. Keskin nişancı. Nani falan da keskin nişancı ki. O kutuyu alacak. Bana hiçbir şey kalmadı yani. Ben bu maç biteceğim ya. Beni bitirecekler bu maç. Tamam. Şimdi mister P beni arayacak. İnşallah değmez. Dur. Oo, mister P aldı Nani ya. Bu kadar iyi mi oynuyor mister P abi? Tamam dur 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 dur. Ateş etme. Güzel. İçeride biri yok. Güzel. Şimdi dört kişi daha almamız gerek. <clears throat> Orada yargılar var. Yargılar.
Bir dakika Max. Rush atma Max. Benim eski hesabımda arkadaşlar, eski videolarımı bilen bilir. Eski hesabımda arkadaşlar şey vardı böyle, adları unuttum yani. Dur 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 dur. Almam lazım. Çok kötü oldu. Zaten bu maç hiçbir şey yapamayacağımı biliyordum. Çünkü arkadaşlar sıfır yükle <laughs> birinci olmadım ben yani hiç. Neyse devam edelim. Benim eski hesabımda çok güzel karakterler var. Max işte ya. Max'i ben çok seviyordum arkadaşlar. On, benim on dört savaşçım, on savaşçım falan varken Max çıkmıştı mega kutudan. Bu arada seni almam gerek. Ya herkes mi savaşır abi? Dur. Güzel. Bir dakika. Bir dakika ben de size tim olayım. üç tane bul. Şöyle ultimi kastım. Herkes birbirini satıyor. Penny. Penny Penny Penny. Çok kötü rush attım ama alabildim seni. Abi. Ya abi. Dur kaç kişi aldık ya? Bir kişi almışız. Üç kişi daha alırsak görevimiz tamamlanacak ve büyük kutu açacağım. Bir de büyük kutuda efsanevi çıkıyormuş arkadaşlar. Güzel olur yani. <laughs> Çünkü efsane çıkartma oranı çok fazla. altmış beşteki mega kutuyu açmıştım. Hiçbir şey çıkmamıştı içinden. Aksesuar falan da. Şöyle bir şöyle iki güzel. Şöyle bu kutuyu da al. Abi çok az mı vuruyor ya bu? <laughs> İki atışta alır diye düşündüm. Alamıyormuş. yedi level. Şimdi bul seni aldım. Güzel bir kişi. Bir kill. Ultisi var. Yanıma rush atacak ama ben yemem. Abi. Abi dur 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 dur. Hayır. Seni aldım. Şöyle kaç. Bir kişi daha alırsam bitti bu iş. Bir dakika. Pem beni rahat bırakmıyor arkadaşlar. Abi Pem Nani beni öldürdü. <clears throat> İki kişi de ben öldürdüm. Şimdi bir kişi alınca büyük kutumuzu açacağız ve videoyu bitireceğiz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Devam ediyorum. Oo Bibi. Bibi sakin. Evet, şeyi boşa gitti hemen. Ben bunu beleş görürüm ve görevimiz bitti. Ha, ölmeyeceğim ama ya. Şöyle. Vur abi. Dur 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 dur. Neyse öldüm ya. <laughs> Eksi beş yiyeceğiz ama çok kötü oldu bu. Eksi beş. Neyse hemen devam ediyorum. iki yüz doksan yedi kupayız ve geldi jetonlarımız. Şimdi bir kutuyu açıyorum. Ama dükkana bir şey yazalım mı? Üre- üretici arkadaşlar. Yani bilmiyorum ya. Landi yazılı zaten. Şöyle hemen. Çok hızlıca Landi'yi destekliyorsun dedi ve bir kutumu açıyorum. Hadi bakalım. elli iki altın. Hadi bir şey. Hiçbir şey çıkmadı. Yani arkadaşlar böyle görev videoları üç like istiyorum. üç like gelirse arkadaşlar güzel olur. Şöyle bu arada takıldı. <laughs> Klavye takıldı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dakika lan. <laughs> Klavye takıldı. Geç geldi ya lan arkadaşlar biraz, o yüzden. Şöyle iptal diyelim. Görüşmek üzere. Görev videoları için üç like isterim abi. Görev videoları çok şey ama üç like alırım. Görüşürüz. Bay bay.